Afyonkarahisar'ın, Şuhut ilçesine bağlı, Kulak Köyü'nde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kullanılan 121 oyun, 119'u Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, bir oy Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çıkarken, bir oy ise geçersiz sayıldı. Kulak Köyü Muhtarı Kadir Aydoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her zaman yanında olduklarını ifade ederek, 120 oydan 119'u Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gitti. Köyümüzle gurur duyuyoruz dedi.